Merhabalar sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım Aralık ayı itibariyle sevgili Boğa burcu kadınları, Boğa burcu erkekleri ve yükseleni Boğa burcu olan arkadaşlarım neler yaşayacak? Sizleri neler bekliyor olacak? Hepinize iyi seyirler diliyorum sevgili dostlar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Ve tabii ki sadece Boğa burçlarını niyetime dahil ediyorum. Kendi burcunuz olabilir, sevdiğiniz kişilerin burcunu da takip edebilirsiniz. Aralık ayında bakalım sevgili boğalar neler yaşayacak, sizleri neler bekliyor. Elimden geldiğince sizlere yol göstermeye çalışacağım arkadaşlarım. Ve tabii ki kanalımıza destek olmak isterseniz de abone olduktan sonra lütfen zil bildirimi sesinizi açık tutmayı unutmayın. Anında bildirim alacaksınız. Videolarımı izledikten sonra da beğenip yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlarım. Hadi bakalım hiç vakit kaybetmeden falınızda neler belirmiş bir bakalım. Şöyle göstereyim sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar Aralık ayı itibariyle ailenizle alakalı maddi ya da manevi bazı sıkıntılar nüksedecek, gündeme gelecek. Siz bugüne kadar onların huzurlu olmaları için, iyi bir yaşam sürmeleri için ve bunu sağlamak için aslında elinizden geleni, hatta fazlasını bile yaptınız. Zaten böyle bir özelliğe sahipsiniz. Fakat bazı konularda unutkanlığınız çok fazla ve bu önümüzdeki ayda devam edecek. Çoğu zaman umursamaz hareketleriniz aslında sakin tavırlarınız ya da bir boş vermişlik de diyebiliriz biz buna. Şu anda böyle bir karakter içindesiniz ve Aralık ayı itibariyle de bu devam edecek gibi görünüyor. Aslında sınırsız sunduğunuz, sevdiğiniz kişilere karşı sınırsız olduğunuz, birazını da bence kendinize ayırmanız gerektiğini söylüyor telveleriniz Aralık ayı itibariyle. Çünkü kendinizi sevmenin aslında kişisel sağlığınız için temel bir ihtiyaç olduğunu da belirtmek, söylemek zorundayım arkadaşlarım. Şimdi burada Aralık ayı itibariyle hayatın kıymetini çok da iyi anlayacağınız bir ay. Beklemekten yorulduğunuz, o çok istediğiniz dileğiniz var ya arkadaşlar, sürpriz bir şekilde gerçekleşecek Aralık ayı itibariyle. Bu yaşayacağınız heyecanı inanın ben buradan bile şu anda hissetmeye başladım. İnşallah sizin beklediğiniz haberdir, sizi heyecanlandıracak olan bu haber. Şimdi burada sevdiğiniz kişinin sizi birazcık sınırlandırdığını düşünebilirsiniz.
Yani bu kişi sizi kıskanıyor mu, çok mu kıskanç bilemiyorum ama bu kişi sizi birazcık dizginlemeye, kısıtlamaya çalışıyor. Hatta bazı planlarınızı bu yüzden ertelemek zorunda da kalabilirsiniz. Yani bir tatil gibi, arkadaşlarınızla bir görüşme gibi bilemiyorum. Buna benzer şeyleri birazcık kısıtlıyor ve kısıtlamaya da devam edecek Aralık ayı itibariyle. Ben şöyle söyleyeyim. Bu gidişatı gerçekten ben sizin değiştirebileceğinizi düşünüyorum. Değiştireceksiniz. Yani bu gidişat bu şekilde gitmeyecek arkadaşlarım. Telveleriniz hem ilişkinizi koruyup hem de hayallerinizi aslında gerçekleştirebileceğinizi söylüyor. Sevdiğiniz kişiye gereğinden fazla iyilik göstermeniz artık onun gözünde önemsiz bir hale gelmeye başlayacak. Oysa sadece size sahip olmanın bile ne kadar büyük bir lütuf olduğunu söyleyip duruyordu eskiden. Ne kadar özel olduğunuzu bir an önce hatırlamalı ve ona da hatırlatmalısınız. O sizi tanıyıp ilişki kurduğu için zaten mutluydu. Kendinizi geri çekerek ilk değeri hatırlamasına yardımcı olmalısınız. Sevdiğiniz kişiye karşı telveleriniz size diyor ki evet, kendini çekme zamanı geldi. Çok iç içe böyle vıcık vıcık bir ilişkiye girmektense, ilişki içinde olmaktansa birazcık iki adım geriye at ve senin ne kadar kıymetli, değerli olduğunu anlasın. Yoksa sen kendin onun gözünde değerini kaybettiriyorsun. Aslında bunu söylemek istiyor. Şimdi burada ameliyata girecek olan birisi var. Bu siz de olabilirsiniz, sizin ailenizden birisi de olabilir. Kan bağı olan birisi sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Bu ameliyatın ha oldu, ha olacak, o oldu, bu oldu derken evet, ameliyat olacak olan kişiye çok büyük bir destek olacaksınız bir kere. Ve manevi olarak destek olacaksınız. Ve bu ameliyat çok başarılı bir şekilde gerçekleşecek. Aklınıza hani en ufacık bile böyle kötü şeyler gelmesin. Girdiği gibi sağ salim de o ameliyattan çıkmasını da bilecek. Şimdi burada bir kere çok keyif insanısınız. Bugüne kadar hep böyle oldu. Aralık ayı itibariyle bu keyifli halleriniz devam edecek. Yani çok fazla her şeyi umursamıyorsunuz. Evet, sizin de sinirlendiğiniz noktalar yok mu? Tabii ki var. Kendinizi durdurmaya aslında ne olursa olsun sakin bir yapıda devam ediyorsunuz. Ama bu keyfi hareketlerinizden kaynaklanacak maddi sıkıntılara dikkat etmenizi öneriyorum arkadaşlarım. Maddi sıkıntılar baş gösterebilir Aralık ayı itibariyle. Sonunu düşünmediğiniz harcamalar başınıza dert açabilir. Şimdi burada Sevgili Boğa burcu erkekleri ve kadınları, erken yaşlarda eğer iş hayatına atıldıysanız, şu anda yaşınız belki 30, belki 35 bilemiyorum ama belki çok küçük yaşlarda çalışmaya başladınız. Bunun yorgunluğunu bir Aralık ayı itibariyle üzerinizden atacaksınız. Çünkü çok yorulmuşsunuz. Bildim bileli diyorsunuz ki çalışıyorum, didiniyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama olmuyor. İstediğim şekilde gerçekleşmiyor. Yani demek ki bir sıkıntı var diyorsunuz ama bir sıkıntı yok. Sizin yaptığınız gayet normal bir şey, olağan bir şey. Sadece şunu söylemek istiyorum arkadaşlarım. Biraz kendinizi ruhen ve fiziken dinlendirin. Dinlendirin. Biraz dostlarınıza, sosyal hayatınıza birazcık önem verin. Birazcık onlarla görüşmeler yapın. En azından şu sağlığınıza kavuşmak için. Yani sağlık illaki fiziksel sağlığınızda bir problem olması gerekmiyor. Kafanızdaki şu düşüncelerden birazcık uzaklaşmanız gerekiyor. Çünkü bir düzensizlik var hayatınızda. Bir tek düzen yok arkadaşlar. Aslında tek düzeni çok seviyorsunuz. Ama düzensizlik çok da böyle titizlik diyemeyeceğim ama hani olsa da olur, aman işte yarın yaparım. Olmasa da olur gözüyle bakıyorsunuz ama sonra bu ertelediğiniz şeyler gün gelecek, birikecek, birikecek, dağ gibi olacak ve bu sefer işin içinden hiç çıkamayacaksınız. Elinizde olanları kıymetini yeterince biliyorsunuz. Evet. Ve burada bir joker çıktı arkadaşlar. Bu sıkıntıların kısa bir süre sonunda biteceği, bu joker'in burada çıkması, eğer memur iseniz şu anda çalışan Boğa burcu arkadaşlarım, çok başarılı günlerin, güzel günlerin sizi beklediğini söylüyor. Zaten yeni yıldan önce muhakkak bir terfi ya da işinizde bir yükselme olacak. Buna hazırlıklı olun sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Şurayı göstermek istiyorum. Bakın şurası. Nasıl hararetli bir tartışma. Çocuk kavgası bu. Sevgili Boğa burcu kadınları, erkekleri, ya bir okulda ya bir sokakta ya aynı apartmanda bilmiyorum. İki çocuk birbiriyle oynarken mi artık ya da yaşları kaç bilemiyorum ama tamamen bu iki kadın çocuk kavgası yapıyor. Gerçekten iki kadın çocuk kavgası yapacak. Yani her zaman şunu söylerim. Bir çocuk için kavga edilmez. Koskoca insanlar olduk. Şimdi biz kavga ederiz, birbirimizi yeriz, bitiririz. Ama o çocuklar 2 saat sonra tekrar oynamaya devam ederler.
Yani çocuk çünkü, yani adı üstünde. O yüzden bu kadar tartışmaya, hararetlenmeye ya da ses yükseltilmesine bence çok gereksiz buldum. Gerek de yok gibi duruyor ama sadece bir değil iki farklı yerde aynı tartışma nüksedecek arkadaşlarım. Hadi bakalım sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Tabağımız bize ne söyleyecek sizinle alakalı? Şimdi şöyle göstereyim. Birisi kalbinizden akan gözyaşı, birisi de dışarıdan kaynaklanacak olan gözyaşı. Kalbinize akan gözyaşı tamamen sıkıntılarınızdan artık o içinize attığınız, o bastırdığınız duyguların yansıması. Dışarıdan ise alacağınız bir haber sonrası bir gözyaşınız var. Aralık ayı itibariyle beklenmeyen sürprizler yaşayacaksınız. Yani hiç aklınızda olmayan şeyler olabilir, gerçekleşebilir. Bunları hani nasıl oldu, nasıl bitti derken toparlamaya çalışırken iki arada bir derede kalacağınız çok fazla durum olacak. Bunları toparlamak, dediğim gibi birazcık kendinizi dinlendirin. Çalışmıyorsanız da dinlendirin. İlla ki çalışmanız gerekmiyor. Kafanızın aşırı şekilde yorgun ve artık çıkmaz sokak demeyeceğim ama bir patikaya girdiğinizde sanki o yolu gitmeyeceksiniz, sıkıldınız. Daha uzun olan yolu tercih edeceksiniz ama açıklık olan yolu tercih edeceğiniz çıkıyor arkadaşlar. Yani kestirmeden de gidebilirsiniz ama orada uğraşmak istemiyorsunuz. Uzun ve temiz yolu tercih edeceksiniz. Hadi bakalım hakkınızda hayırlısı olsun sevgili arkadaşlarım. Arka arkaya burç yorumlarınızı atmaya devam edeceğim. Genel fallarımızla birlikte. Tabii ki kanalımıza destek olmayı unutmuyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.